Konuşuyorum. Ben aynı zamanda burada grup başkanı olarak Sayın İlçe Başkanımızın, ilçe başkanımız Sayın İl Başkanımızın, İl Başkanımız aynı zamanda Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin e, uç beyleri olarak görevlerinde de devam etmektedirler. E, şöyle bir e, Cumhur İttifakı ile alakalı bir durum e, belirtmek isterim. Cumhur İttifakı sarsılmaz bir bilektir. E, Sayın Doktor Devlet Bahçeli ile Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arasında e, masada kurulmamış ama meydanlarda on beş Temmuz'da FETÖ ile mücadele kurulmuş, e, kurulmuş bir birlikteliktir. Bu birliktelik kardeşlik hukuku içerisindedir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hiçbir ferdi e, bu oluşturulan birliğin muhakemesini yapmak, bunu tartışmaya sunmakla mükellef değildir. Bunu şiddetle reddederiz. Hiçbir arkadaşımız e, liderlerimizin oluşturmuş olduğu bu gücü e, hiçbir platformda tartışmaya açacak şekilde dillendirilmesini de esefle kınarız. Şunu da belirtmek isterim ki parti içi konular buralarda meclislerde konuşulacak yer değildir. Çünkü parti içi konular e, kendilerine e, parti içerisinde yaşanan problemler varsa bunlar e, savunma istenir. E, üyelerimize, delegelerimize, delegasyonumuza gönderilir. E, kendileri basın yoluyla öğrenilen veya herhangi bir durum içerisinde bilgi sahibi almak durumunda kaldılarsa bunun yeri e, tamamen parti disiplin mekanizmalarının içidir. O yüzden e, burada özellikle Cumhur İttifakı içerisinde bir e, serzenişte bulunmayı doğru bulmuyoruz. Çünkü buradaki grup Cumhur İttifakı'nı temsil eden gruptur ve Cumhur İttifakı'nın sonuna kadar da arkasındadır. E, bu kardeşlik hukukunun e, belediye çalışmaları içerisinde eleştiri getir, eleştirilerimiz olmayacağı veya işte söz sahibi olmayacağımız anlamına gelmez. Sonuçta burada bir Bafra yönetiliyor, bir hizmet yapılıyor. Biz Sayın Başkanımıza da burada destek vermemiz gereken doğru işlerde sonuna kadar yanında olduğumuzu ama hatalı gördüğümüz, yanlış gördüğümüz, doğruya sevk edeme, sevk etmeye meyilli olduğumuz yerlerde de eleştirilerimizi e, yaptık, yapmaya da devam edeceğimizi tekraren bildiriyorum. E, bu yüzden dolayıdır ki parti konularının bir daha hiçbir meclis içerisinde gündeme gelmeden e, getirilmesi hususunda Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak meclisten temenni ediyor. Sayın Başkan'dan da bunu rica ediyorum. Teşekkür ederim.